Biraz bir espri yapalım. Geçen dönem Plan Bütçe Komisyonu Başkanıydım ben. Bütçe görüşmelerinde yine bulunuyordum. En çok duyduğumuz söz bu bütçe elveda bütçesi olacak sözüydü. Hatırlarsanız meclisimizin bir kısmı değişti ama burada e, geçen yılda görev yapan arkadaşlarımız da var veya ekranlardan izlemişlerdir. Bu bütçe son bütçenizdir sözünü çok duyduk. Elveda bütçesidir. Hatta bu bütçeyi tartışmamıza gerek yok. Zaten biz geleceğiz, yenisini yapacağız. Ne gerek var tartışmaya şeklinde değerlendirmeler olmuştu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Elveda bütçesi olmadı. Bu değerlendirmelere en güzel cevabı milletimiz sandıkta demokratik bir şekilde verdi. Elveda değil, yeniden merhaba bütçesiyle karşınızdayız. Değerli arkadaşlar, son sözü millet söyler. Milletimiz son sözünü demokratik olgunluk içinde sandıkta söyledi ve bugün gurur duyuyoruz gerçekten. yirmi ikinci bütçemizi kesintisiz bir şekilde meclisimize getirmiş olduk. Bu bir siyasi harekete her zaman nasip olan bir hadise değil. Dünyada da örneği çok az görülen bir hadise. Siyasi istikrarın en güzel sembolü diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla aziz milletimize yeni bütçe hazırlama yetkisini verdiği için bizlere tekrar şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, Mayıs seçimleriyle birlikte siyasi belirsizlikler ortadan kalkmış ve ekonomimiz adına son derece olumlu bir ortam oluşmuştur. yirmi yıllık tecrübeden şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Siyasi istikrar olmadan ekonomik istikrar ve sosyal refah olmuyor. Belirsizlikler ekonominin düşmanı. Özellikle uzun vadeli yatırımlar yapacaklar için siyasi belirsizliklerin ortadan kalkması gerekiyor. Mayıs ayında aziz milletimiz Cumhurbaşkanımıza olan güvenini bir kez daha yenilemiş, mecliste Cumhur İttifakı'na çok net bir çoğunluk vermiştir ve siyasi belirsizlikleri ortadan kaldırmıştır. Bu ekonomimiz adına da en sağlam zemindir. Siyasi istikrar ve güven pekişmiştir. Bunu hemen izleyen günlerde bazı konuşmacılar da ifade ettiler. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin de sağladığı imkanlarla hızla hükümetimiz kurulmuş, görev dağılımı yapılmış ve yeni döneme ilişkin çalışmalar başlatılmıştır. Siyasi belirsizlikleri azalttığımız gibi hazırladığımız kalkınma planıyla, orta vadeli programla, hükümet programıyla ve bütçeyle politika belirsizliklerini de ortadan kaldırdık ve öngörülebilirliği sağladık. Dolayısıyla siyasi belirsizliğin ve politika belirsizliklerinin ortadan kalktığı, öngörülebilirliğin sağlandığı bir ortamda yolumuza devam ediyoruz.
Bütçemizi orta vadeli program çerçevesinde huzurunuza getirdik. Orta vadeli programı hazırlarken de bütün kesimlerle görüşmeler yaptık. Finans kesiminden tarım kesimine, sendikalardan işveren örgütlerine, toplumun bütün kesimleriyle görüştük, istişareler yaptık. Bütçe katılımcı hazırlandı mı diye sorular soruldu, ona cevaben söylüyorum. Evet, katılımcı hazırlandı. Bütçemize temel teşkil eden bütün bu dokümanlar, kalkınma planında binlerce insanın katkısı alınarak özel ihtisas komisyonlarıyla çalışmalar yapıldı. Bütçe bu politika dokümanlarının bir uzantısı olarak hazırlandı. Dolayısıyla sivil toplumdan akademiye, bürokrasiye varıncaya kadar değişik kesimlerin görüşleri alınarak bütçe hazırlandı. Bütçemizin temelini teşkil eden orta vadeli programda dört tane temel amaç belirledik. Üç tane de temel aracımız var bunları gerçekleştirmek üzere. Birincisi depremin yaralarını sarmak. Değerli arkadaşlar, depremin ilk aşamalarının yaraları hızla sarıldı. İhtiyaçlar giderildi. Vatandaşımız sahipsiz bırakılmadı. Geçici barınma imkanları sağlandı, destekler sağlandı. Ama asıl yük kalıcı hizmetlerin sunulmasında. İlk e, başlarken yaptığım konuşmada da söylemiştim. yüz dört milyar dolarlık bir yükten bahsediyoruz. Bu yıl yedi yüz altmış iki milyar T L, gelecek yıl bir trilyon yirmi sekiz milyar T L, üç dört yıllık süreçte üç trilyon liranın üzerinde bir kaynağı depremin yaralarını sarmak ve yeni afetlere karşı riskleri azaltmak için kullanacağız. İşte bunun sonucudur ki bu yıl ve gelecek yıl bütçe açığımız normal seyrinden daha yüksek bir seviyededir. Yalnız şu noktaların altını çizmek isterim. Bu geçici durumu esas alarak bütçemiz bozuldu şeklinde bir değerlendirmeyi teknik olarak çok doğru bulmuyorum. Yapısal açık dediğimiz bir şey var bütçede. Sürekli tekrarlanan, her yıl tekrarlanan belli harcama kalemleri başlatırsanız bütçede yapısal bir bozulmaya yol açarsınız. Bu tamam. Ama deprem böyle değil. Tek seferlik harcama veya birkaç yıllık harcama. Dolayısıyla yapısal bir bozulmaya yol açmıyor, dönemsel bir artışa yol açıyor. İkinci vurgulamak istediğim şu, deprem harcamaları ile ilgili olarak, depremle ilgili yaptığımız harcamalar yatırım niteliğinde harcamalardır. Sonuçta bütün bu harcamalar ülkemizin, şehirlerimizin direncini arttıran, geleceğe ülkemizi daha iyi hazırlamaya vesile olan harcamalardır. Nitelikli harcamalardır. Geçici olarak bütçemizde artış getiriyor olabilirler ama gelecekte çok daha büyük maliyetler ödememize engel olucu nitelikte harcamalardır. Bütün bu yönleriyle deprem harcamalarının geçici etkisini değerlendirmek gerekir.
İkinci amacımız, birincisi depremin yaralarını sarmak ve Türkiye'yi risklere hazırlamak. İkinci amacımız fiyat istikrarını sağlamak. Türkiye ekonomide, reel ekonomide çok başarılı oldu. Rakamlarla da bunu ortaya koyduk. yirmi yıllık sürece baktığınızda Türkiye yirmi yılda yıllık ortalama beş nokta dört büyümüş. Dünya üç nokta altı büyümüş. Dünyanın bir nokta sekiz her yıl üzerinde bir büyüme performansımız olmuş. Özellikle son yıllarda bunu arttırmışız. Son üç yılda dünya bileşik olarak yüzde yedi büyürken Türkiye yüzde yirmi büyümüş. Turizm gelirlerimiz bu yıl elli beş milyar dolara çıkıyor. İhracatımız iki yüz elli beş milyar dolarlara gelmiş. Sanayi üretimimiz artmış. Reel tarafta gerçekten güçlüyüz. Finansal tarafta enflasyonda bir sorunumuz var. Bunu da görüyoruz. Vatandaşımızın da yaşadığını görüyoruz. İşte şimdi bunu önceliklendirmiş durumdayız. Reel ekonomideki bu başarılarımızla birlikte fiyat istikrarını da sağlamaya dönük ekonomik, makroekonomik politikalarımızda güncellemeler yaptık. Bazı arkadaşlarımız e, eleştiriler yaptılar bu politikalarımızla ilgili. Değerli arkadaşlar, şunun altını çizmek isterim. AK Parti'nin, hükümetlerimizin son dönemde tabii baş, e, Cumhurbaşkanlığı sistemi, Cumhur İttifakı'nın temel ilkeleri değişmez. İlkeler, değerler değişmez. Ama dönemine göre politikalar güncellenir, araçlar güncellenir. Dünyanın, ülkenin şartlarına göre bir takım revizyonlar, bir takım uyarlamalar yapılır. Bunu geçmişte de yaptık, şimdi de yapıyoruz, gelecekte de yapacağız. Dünyanın şartlarına, Türkiye'nin şartlarına bakarak o günün ihtiyacına göre politikalarımızı elbette güncelleyeceğiz. Bizi statik, değişmeyen, hiçbir şeye dokunmayan bir parti olarak görüyorsanız çok yanılıyorsunuz. AK Parti değişimci bir partidir. Yeri geldiğinde reformlar yapan, politikalarını güncelleyen bir partidir. Ama bir taraftan da temel değerleri değişmez, temel doğrultusu, temel hedefleri değişmez, temel istikameti değişmez. Bu ikisini bir arada sürdürmektir asıl olan. Bunu ekonomide yaptığımız gibi güvenlik politikalarımızda da yapıyoruz, sosyal politikalarımızda da yapıyoruz, başka alanlarda da yapıyoruz. Eski arkadaşlarımızla yeni arkadaşlarımızı karşı karşıya getirme çabalarınız da beyhude bir çabadır. Bu çabaya hiç girmeyin.
İşte bu çerçevede makro politikalarımızda bir güncelleme yaptık. Enflasyonu önceliklendirdik ve şu anda enflasyonla mücadeleyi kararlı bir şekilde sürdürüyoruz. Ha niye bir anda enflasyonu düşürmüyorsunuz gibi bir soru gelebilir akla. Birçok dengeyi eş zamanlı olarak düşünmek zorundayız. Enflasyonu düşürürken büyümeyi, istihdamı ihmal edemeyiz. Sosyal dengeleri, ihtiyaç içinde olan geniş kitlelerin taleplerini göz ardı edemeyiz. Bütün bu dengeler çerçevesinde enflasyonla mücadele ediyoruz. Bir anda enflasyonu düşürelim deseniz ne büyüme kalır ortada, ne sosyal denge kalır, ne çevresel denge kalır. Dolayısıyla aşama aşama enflasyonu tek haneli rakamlara düşüreceğiz. Gelecek senenin ortalarından itibaren belirgin bir şekilde enflasyondaki düşüşü göreceğiz hep birlikte. Geçen yaz aylarında yüksek enflasyonlarla karşılaştık. Sebeplerini sabahki konuşmamda izah etmiştim. Normalde yaz dönemi enflasyon düşük olur mevsimsel olarak. Sonbahar döneminde biraz daha yükselir. Bu sene tam tersini yaşıyoruz. Yaz dönemi biraz daha yüksek oldu enflasyon, dokuzlar civarında. Bugün geldiğimiz noktada sonbahar olduğu halde, mevsimsel koşullar aleyhte olduğu halde yüzde üç, üçleri biraz aşan enflasyon oranlarına geldik. Bu izlediğimiz politikaların etkilerini görmeye başladığımızı gösteriyor. Aylık bazda etkilerini görüyoruz. Ha, yıllık bazda etkilerini de iki bin yirmi dördün ortasından itibaren göreceğiz. Bunda da baz etkisi dediğimiz bir şey var. Bu yaz yaşadığımız o yüksek enflasyonu bir yıl boyunca enflasyon hesaplarında taşımak durumundayız. Ama gelecek yılın yaz döneminden itibaren o hesaplardan çıkmış olacak. Yeni politikalarımızın etkisi daha net bir şekilde görülmüş olacak. iki bin yirmi dördün ikinci yarısından itibaren başlayacağız. iki bin yirmi beşte çok daha düşük seviyelere, yüzde on beşler civarına düşen bir enflasyon göreceğiz. iki bin yirmi altıda da yeniden tek haneli rakamlara ulaşacağız. Bu süreçte az önce bahsettiğim gibi temel ilkelerimiz, doğrultumuz değişmez. Nasıl ki iki bin yirmi üçte enflasyonu yüzde altılara, faizleri yüzde dört küsurlara düşürmeyi başardıysak, orta vadede enflasyonu da faizleri de inşallah tek haneli rakamlara düşüreceğiz. Ama bu bir, bu bir süreç. Bu sürecin her aşamasının kendine göre ihtiyaçları var. O ihtiyaçlar çerçevesinde yolumuza devam ediyoruz. Üçüncü amacımız büyüme ve istihdam.
Türkiye kalkınmakta olan bir ülke. Gelişmiş ülkelerle kalkınmış ülkeleri aynı kefeye koyamazsınız. Gelişmiş ülkeler sadece istikrara bakarlar. Ama kalkınan bir ülkeyseniz istikrarla birlikte büyüme, istihdam, üretim, bunlara da bakmak durumundasınız. Cumhurbaşkanımızın hep altını çizdiği dörtlü bir e, kavramsal çerçeve var. Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat. Cari açığı düşürerek büyüme. Dolayısıyla bu perspektifimizi de hiçbir zaman kaybetmiyoruz. İşte büyüme rakamlarımız ortada. İlk dokuz ayda yüzde dört nokta yedi büyümeyi başardık. Gelecek yıl biraz daha ılımlı yüzde dört bir büyüme. Sonra ivmesini arttırarak dört buçuk beş şeklinde giden bir büyüme perspektifimiz var. Bunu da başaracağımıza inanıyoruz. Gelen göstergeler bunu teyit eder nitelikte. Büyümeyle enflasyonla mücadele aynı anda nasıl olur diye soran arkadaşlarımız da var. Dünyanın da sorusu bu. Resesyona düşmeden enflasyonla mücadele etmek. Sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın meselesi. Burada da biz şuna inanıyoruz. Birincisi, bizim büyüme hızımız zaten beş nokta dört gibi bir ortalamaya sahip. Bir miktar bunun altında büyüyeceğiz. İstikrar adına bu fedakarlığı yapacağız. Ama bir taraftan da büyümenin kompozisyonunu değiştiriyoruz. Tüketim ağırlıklı bir büyümeden yatırım, üretim, ihracat ağırlıklı bir büyümeye doğru yöneliyoruz. Dolayısıyla tüket büyümenin bileşenleri değiştiği için enflasyona katkı sunan bir büyüme, cari açığa katkı sunan bir büyüme değil, enflasyonu da arz yönlü olarak olumlu etkileyen, ihracat kanalıyla cari açığı olumlu etkileyen bir büyüme perspektifiyle yolumuza devam edeceğiz. İstihdamı da çok önemli görüyoruz. Sadece ekonomik açıdan değil, sosyal açıdan da istihdam çok kıymetli. Gençlerin, kadınların istihdamı başta olmak üzere bu konulara, girişimciliğe, istihdama da her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Bir taraftan tüketimde daha ılımlı bir seyir izlerken, diğer taraftan nitelikli yatırımları, istihdamı, üretimi, ihracatı desteklemeye devam edeceğiz. Ve dördüncü amacımız sosyal refah. Kalıcı sosyal refah. Değerli arkadaşlar, enflasyonu düşürmeden, büyümeyi sürdürülebilir kılmadan kalıcı sosyal refahı da sağlayamazsınız. Kalıcı sosyal refahın zemini istikrardır. İst- siyasi istikrardır, ekonomik istikrardır. Bununla birlikte büyüyen ekonomi, büyüyen bütçe ve oradan da sosyal kesimlere sosyal adalet ilkesi çerçevesinde sağlanan destekler. İşte bunu nihai olarak başarmak üzere bütün politikalarımızı kurgulamış durumdayız. Detaylarına çok inmek istemiyorum. Vaktim kısıtlı.
Bütün bu amaçlara ulaşmak için üç tane politika alanımız var. Para politikaları, maliye politikaları ve yapısal reformlar. Her üçünde de detaylı bir şekilde izleyeceğimiz yol haritasını paylaşmış durumdayız ve onları birer birer hayata geçireceğiz. İlk defa orta vadeli programın ekine yapısal reform takvimimizi de koymuş durumdayız. Hangi alanda hangi adımı atacağımızı, hangi çeyrekte bunu başaracağımızı ortaya koymuş durumdayız. Kamuoyu da bizi yakından takip edebilir. Bütün bunları da koordineli bir şekilde sürdürüyoruz. Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda bütün taraflarla bir araya geliyoruz. Ekonomi para politikasından sorumlu kesimler, maliye politikası, yapısal reformlar, meclisimizin de desteğiyle, kanun itibarıyla bütün bu çalışmaları sürdürüyoruz. Ve inşallah Türkiye yüzyılında adım adım daha ileriye gideceğiz. İstikrar içinde büyüyeceğiz. Teknolojik seviyemizi yükselteceğiz. Kurumlarımızı daha etkili, daha verimli işler hale getireceğiz. Ve gençlerimiz için, insanımız için çok daha güzel bir geleceği, iyi bir geleceği hep birlikte hazırlayacağız. Bizim perspektifimiz iki bin elli üç. Ben burada doğrusu uzun vadeli bir perspektifle ilgili daha farklı şeyler de duymak isterdim. Kendi adıma söylüyorum. Keşke bizi eleştirmek için kullandığınız vaktin, tabii ki eleştirin, demokrasi eleştireceksiniz. Ama vaktin bir kısmını da keşke siz ne düşünüyorsunuz diye onları bir paylaşsaydınız. Uzun vadeli gelecek açısından vizyonunuz nedir? Ülkeyi on yıl sonra, yirmi yıl sonra, otuz yıl sonra nerede görmek istiyorsunuz? Ana politikalarınız, sizi buraya taşıyacak politikalar nelerdir? Politika dediğimiz şey hedeften ve hedefe giden araçlardan oluşur. Sadece hedefleri ifade ederseniz temenniler seti olur. Hem bu vizyonu, hedefleri hem de oraya götürecek araçları tarif etmeniz gerekir. Bu konuda çok fazla bir şey duymadığımı söylemek isterim. Bizim vizyonumuz belli. Planımızda da ortaya koyduk. iki bin elli üç vizyonu. Cumhuriyetimiz yüzüncü yılını doldurdu ve büyük bir birikime sahibiz. İşte bu birikimle birlikte Türkiye yüzyılına adım atmış durumdayız. Ve Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz. Teknolojisiyle, ekonomisiyle, sosyal refahıyla, çevresel politikalarıyla, demokratik standartları yükseltmesiyle, yeni anayasa tartışmalarıyla, bütün bunlarla birlikte Türkiye yüzyılını her bakımdan inşa edeceğiz. Ve dünyada çok daha güçlü bir ülke haline geleceğiz. Türkiye'nin güçlenmesi daha adil bir dünyanın da oluşumuna çok büyük bir katkı sunacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Bugün Gazze'de bu zulümlere sessiz kalanlar, bu zulümleri işleyenler kimlerse Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken bizim mücadele ettiğimiz güçler de aynı güçlerdir. Bunu bilmemiz lazım. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin o dönem mazlum milletlere nasıl örnek olduysa, ilham verdiyse, bu emperyalist güçlere karşı mücadelesiyle başarabiliriz hissiyatını nasıl oluşturduysa, bugün de güçlü bir Türkiye olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak, Türkiye yüzyılında sağlayacağımız ilerlemelerle yine mazlumların umudu olacağız. Yine adaletli bir dünyanın temel taşlarından biri olacağız. Bu vesileyle Sayın Erbakan, Sayın Ecevit'i de rahmetle anmak istiyorum. Ve Kıbrıs'la ilgili de şunu ifade etmek istiyorum. Kıbrıs'a o gün o müdahaleler yapılmamış olsa, barış harekatı olmasa belki bugün Gazze'de gördüğümüz manzaraları Kıbrıs'ta görmüş olacaktık. Çünkü aynı hadiseler birbiriyle nitelik olarak çok farklı hadiseler değil. Bu vesileyle rahmetli Ecevit'i ve Erbakan'ı da e, anıyorum. Değerli arkadaşlar, son on yılda Türkiye büyük güvenlik riskleriyle uğraştı. Bunun da altını çizmek isterim. Ekonomiyle ilgili değerlendirmeler yaparken bunu da gözden uzak tutamayız. Bir taraftan etrafımızda jeopolitik riskler, aşağıda Suriye, Irak, yıllardır ambargolarla karşı karşıya olan İran, Kafkaslar'daki e, çatışmalar, e, ihtilaflar, yetmezmiş gibi kuzeyimizde Ukrayna-Rusya savaşı, Balkanlardaki sorunlar, Doğu Akdeniz'deki sorunlar, bütün bunların içinde Türkiye gerçekten bir istikrar adası. Bu da çok kıymeti bilinmesi gereken bir, bir durum. Bir taraftan da Türkiye son on yılda birbirinden şiddet terör örgütleriyle eş zamanlı bir şekilde mücadele etmek durumunda kaldı. DAEŞ gibi bir terör örgütüyle, P K K gibi bir terör örgütüyle ve FETÖ gibi bir terör örgütüyle. Her biri tek başına bir ülkeyi istikrarsızlaştırmaya yetecek ölçekte olan terör örgütleriyle eş zamanlı olarak aynı zaman diliminde mücadele ettik ve çok şükür büyük bir başarı elde ettik. Tabii ki yok olmadı bu örgütler, tabii ki mücadelemizin devam etmesi gerekiyor ama büyük oranda bunları azaltmış durumdayız, bu tehditleri. Ülkemizin içinde dışında bu mücadeleyi sürdürüyoruz. İşte bu mücadele ortamında bu ekonomik başarıları sağladık, bu ilerlemeleri kaydettik. Bunun da çok kıymetli olduğunu ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, yatırımlarımıza da devam ediyoruz. Kaynaklarınızı ne yapıyorsunuz diye soranlar oluyor. Çok detaya inmeden yine bir rakamı sizle paylaşmak isterim.
Son yirmi yılda kamu olarak yaptığımız yatırım altı yüz sekiz milyar doları bulmuş durumda. iki bin iki iki bin yirmi iki dönemini söylüyorum. Kamu olarak devlet yatırımlarında altı yüz sekiz milyar dolarlık yatırım yapmışız. Bir önceki yirmi yılda ne kadar yapılmış diye baktığınızda yine dolar bazında yüz doksan dört milyar dolar yapılmış. Yani bizden önceki yirmi yılda yüz doksan dört milyar dolar kamu yatırımı yapılmış. Bizim dönemimizde altı yüz sekiz milyar dolar kamu yatırımı yapılmış. İstikrarlı, kapsayıcı, insan odaklı bir büyüme anlayışıyla buna devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, yine bütün bu tartışmalarda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili itirazları olan arkadaşlarımız oldu. Komisyon görüşmelerinde de ben bazı itirazlarla karşılaşınca şunu söyledim. Bütçe hazırlıklarını yaparken arkadaşlarımız bana bir iki sayfa Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin avantajlarını anlatan bir metin e, getirmişlerdi taslak konuşma metnimde. Ben dedim ki onlara, ya bunu çıkarın dedim. Çünkü artık bu tartışma kalmadı dedim. Bu kadar seçimden sonra, milletin bu kadar onayından sonra herhalde muhalefet artık bunu dile getirmez dedim. Ama görüyorum ki bugün de genel kurulda da maalesef hala Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tartışmaya devam ediyor muhalefet.